Günümüzde milyarlarca IoT cihazı bulunmakta ve sayıları her geçen gün daha da artmaktadır. Sayısız kolaylık ve fayda sağlayan nesnelerin interneti, hayatımıza erişilebilecek güvenlik açıkları da barındırabilmektedir. Ama yeni bir teknoloji olan nesnelerin interneti, blok zincir, yapay zeka gibi günümüzde etkin olan teknolojilerle interaktif olarak kullanıldığında bu sorunlara da yeni çözümler üretebilir. Peki nedir bu IoT? Neden I O T'ye ihtiyaç duyarız? Avantajları ve dezavantajları nelerdir? Ve son olarak nesnelerin interneti nasıl çalışır? Nesnelerin interneti, fiziksel cihazların internete bağlanması ve böylelikle kendi aralarında bilgi paylaşımı ve değişimi yapabilmesini sağlayan bir ağdır. Fiziksel cihazlara entegre edilen yazılımlarla cihazların internete bağlanması ve böylelikle nesnelerin internet ağına katılması sağlanır. Bu da internete bağlı olan fiziksel cihazların kendi aralarında haberleşme, veri paylaşımı yapabilir hale gelmesi demektir. IoT cihazları sıradan ev eşyalarından karmaşık endüstriyel araçlara kadar çeşitlilik göstermektedir. Günümüzde yaklaşık on milyar cihaz internete bağlanmışken istatistiklere göre iki bin yirmi beşte on altı milyar ve iki bin otuz yılında yirmi altı milyara yakın cihazın internete bağlanarak IoT ağına katılması bekleniyor. Nesnelerin internetinin büyük bir hızla yayılmasının sebebini birçok avantajının olmasına bağlayabiliriz. Peki nedir bu avantajlar ve IoT bizler için neden önemlidir? Öncelikle IoT büyük veriyi besler. Yani verilerin yoğunluğunun artması daha doğru kararlar alınarak maliyet, zaman gibi etkenlerde kazanç yapmamızı sağlar. iki. Verimi arttırarak para ve kaynaktan kazanç sağlar. Nesnelerin internetinin günlük hayatımızda yer edinmesiyle birlikte birçok konuda yaşadığımız problemlere etkili çözümler üretebiliriz. Örneğin sizin hareket durumunuza göre ışıkları kapayıp açan, evinizin ısı derecesini veya herhangi bir ayarını düzenleyebilen bir sistem otomatik olarak israfı engeller. İsrafın engellenmesi de birçok açıdan kazanç olarak karşımıza çıkar. IoT hayat kalitesini arttırır. Akıllı saatlerin aldıkları verileri analiz ederek akıllı cihazlarımızda gösterdiği ve bu analizlere göre adımlar atmamızı sağladığı gibi buna benzer olarak birçok IoT cihazı farklı konularda farklı çözümler üreterek hayat kalitemizi artırmayı amaçlar. En azından birçoğu. Özetle IoT, büyük verinin beslenmesiyle doğru kararlar alınmasını sağladığı gibi zaman ve kaynak israfına neden olan etkenlere karşı da çözümler üreterek hayat kalitemizi arttırdığı için önemlidir. Gel gelelim IoT'un güvenlik açıkları ve gizlilik problemlerini kapsayan dezavantajlarına.
I O T'un dezavantajlarından birisi güvenlik açıklarıyla risk oluşturmasıdır. Yani IoT cihazlarının bulunduğu ağlar olabildiğince güvenli olmak durumundadır. Ancak ağlar güvenlik açıkları barındırabilir. Güvenlik açıkları ise bizim IoT cihazlarına tanıttığımız verilerin, kişisel bilgilerimizin istenmeyen kişilerce çalınmasına sebep olabilir. İkinci olarak hizmet sağlayan şirketler bilgilerimizi başka firmalara ya da şirketlere satabilir. IoT cihazlarının erişebildiği ve topladığı veriler şirketler için oldukça değerlidir. Verilerin değerinin paha biçilmez olduğu günümüzde ise toplanan bu devasa verilerin hizmet sağlayıcı şirket ya da kurumlar tarafından yasa dışı olarak gizlice ya da açıktan satılması mümkün olabilir. Bunların ötesinde nesnelerin interneti nasıl çalışır? Nesnelerin internetinin çalışma adımlarını birkaç maddede sınıflandırabilmekteyiz. Bunlar IoT sensörleri, IoT internet ağı, bulut sistemi, Hyper Decision Framework ve kullanıcı arayüzüdür. Bunları madde madde inceleyelim. IoT sensörleri. IoT cihazları vereceği kararları sensörleri yardımıyla alır. Örneğin sıcaklığın gerektiğinden fazla olduğu durumda termostatın derecesini azaltması gerekir. Sıcaklığın değişimini ise kullandığı sensör yardımıyla ölçebilir. Buna benzer şekilde odaya biri girdiğinde ışığı açması ve odada bir hareketlilik olmadığında ışığı kapatması gerektiğini yine sensörleri yardımıyla anlayabilir. İkinci olarak IoT internet ağı. Verileri alan alıcılar bu bilgileri Wi-Fi, L T E kullanarak genel ya da özel paylaşımlı bulutlara gönderirler. üç. Bulut sistemi. Veri alıcılarından gönderilen bilgilerin tüm IoT cihazları tarafından yorumlanabilmesi ve duruma göre harekete geçebilmesi için bulut sistemlerinde depolanır. dört. Hyper Decision Framework. IoT cihazları bulutta depoladığı verileri baz alarak hızlıca karar vermelidir. Yani şöyle. Konferans veriyorsunuz ve konferans salonunun kişi sayısını baz alarak ısı değerini dengelemesini istiyor ama konferanstaki kişilerin bu durumu fark etmelerini istemiyorsunuz. Bu senaryoda IoT cihazlarının kararları hızlıca verip adım atması gerekir ki bunu da Hyper Decision Framework ile sağlarız. Beşinci ve son olarak kullanıcı arayüzü. IoT cihazı hizmetini kullanıcılarına bir arayüz ile sunmalıdır. Bu mobil uygulama ya da web sitesi olabilir. Sağlanan arayüz kullanıcıların IoT cihazlarını yönlendirmesini ve anlık olarak sonuçlara ulaşabilmesini sağlar. Bu arayüz ile grafiklere, sonuçlara, anlık işlem takibini sağlayabilecek verilere ulaşabiliriz.
Bu videomda nesnelerin internetinin yani I O T'un ne olduğu, avantajları ve dezavantajlarının neler olduğunu ve I O T'un nasıl çalıştığını anlatmaya çalıştım. Diğer videolarımda I O T'u daha geniş çaplı olarak ele almayı planlıyorum. Bu serinin ilk videosu olacak. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, takipte kalın.